Bilinen ve yeni keşfedilen bilgiler ışığında Mars'ta canlı hayat var mı? Bu bölümde birlikte keşfedeceğiz. İnsanlık olarak milattan öncesinden tutun da günümüze kadar merak ettiğimiz en önemli soru bizim dışımızda başka bir gezegende canlı hayat var mı? Modern çağın bilim insanları bu konu üzerinde çok detaylı araştırmalarla NASA'yı sürekli beslediler. Bu beslenme sonucunda insanlık Ay'a ayak bastı. Daha sonrasında yakınımızdaki Güneş sistemindeki dünyamıza en yakın gezegenlerden birisi olan Mars'ı daha yakından araştırmak için çok çeşitli gemiler, sondalar ve çeşitli makineler orada keşfe çıktı. Bu keşiflerin sonunda elde ettiğimiz bilgilerle gördük ki Mars'ta yaşam olabilir. NASA, Mars'ta yaşam izlerine ulaşmaya yakınız ama insanlar buna hazır değil. Amerikan Uzay ve Havacılık Dairesi, yani hepimizin bildiği adıyla NASA uzun zamandır Mars'ta yaşam var mı sorusuna yanıt arıyor. Yaşam koşulları açısından dünyadaki yaşama en yaygın gezegen olan Mars ile ilgili dünya insanını şaşırtan açıklama NASA'nın baş araştırmacılarından biri olan Jim Green'den geldi. Jim Green, Mars'ta yaşamın bulunmasına kısa bir süre kaldığını açıkladı. Ama ortada ciddi bir problem bulunmakta. Dr. Jim Green, Mart 2021'de Mars'a varacak NASA'ya ve Avrupa Uzay Ajansı'na, yani kısa adıyla ESA'ya ait iki yer aracının aylar içinde canlılığa dair kanıt bulabileceğine dair uyarıda bulundu. Eski bir üst düzey bilim insanına göre Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi 1970'lerde dünya dışı yaşama dair kanıt buldu. Ama bu kanıtı görmezden geldi. 40 yıldan uzun süre önce Viking uzay sondaları gezegeni incelemek amacıyla Mars yüzeyine gönderilmişti. Sondaların çalışmaları arasında gezegende yaşam belirtileri aramak için tasarlanmış Labeled Relays ya da LR isimli bir deney de yer alıyordu. Sonuçlar 1976'da geldi ve yüzeyde yaşama dair bulgular olduğunu gösteriyor gibiydi. Deneyin baş araştırmacısı olan mühendis ve mucit Gilbert Levin bu bulguların Mars'taki yaşama işaret ettiğini ve NASA'nın bunları göz ardı ettiğini öne süren uzun bir makale kaleme aldı. Popüler bilim dergisi Scientific American'da yayımlanan makalesinde Levin şu ifadeleri kullandı. 30 Temmuz 1976'da LR'ın ilk sonuçları Mars'tan geldi. Şaşırtıcı biçimde sonuçlar olumluydu. Deney ilerledikçe birbirinden 6500 kilometre uzağa inen ikiz Viking uzay araçlarından 5 farklı kontrolle desteklenen 4 olumlu sonuç ulaştı. Bu verilerin eğrisi kızıl gezegende mikrobik solunumun saptandığına işaret ediyordu. Mars'tan gelen sonuçların oluşturduğu eğri dünya toprağında gerçekleştirilen LR testlerindekilerle benzerdi. Nihai soruyu cevaplamış gibi görünüyorduk. Mars'taki yaşam ihtimaline karşı sunulan kanıt hangisi? Şaşırtıcı gerçek şu ki böyle bir şey yok diyen Levin sözlerine şöyle devam etti. Dahası laboratuvar araştırmaları bazı karasal mikroorganizmaların Mars yüzeyinde hayatta kalabileceğini ve çoğalabileceğini gösterdi. Yazısının sonunda Levin, NASA'dan Mars'a yapılacak olası ilk seyahatte LR deneyinin değiştirilmiş bir versiyonunu yollamasını ve aynı türden deneyleri tekrarlamasını istedi. Bilim insanlarının da 40 yıldan daha eski olan bu bulguların Mars'ta yaşamı gerçekten kanıtlayıp kanıtlamadığını görmek için toplanmaya ve incelemeye davet etti.
Böylesi tarafsız bir kurul Viking LR'ın yaşam keşfettiği sonucuna varabilir. Bu çalışma her şekilde NASA'nın kutsal kase arayışı için önemli bir rehber olacaktır. Eğer NASA'nın ve çalışma ortaklarının programları beklenildiği gibi ilerlerse 2030'lu yıllarda Mars vatandaşı olan insanlara sahip olacağız. Ne kadar da ilginç geliyor kulağa, değil mi? Bu aşamada astronotların Mars yüzeyine iniş ve kalkış teknikleri test edilmesi ve Mars kaynaklarını yaşamak için nasıl kullanacakları incelenecektir. NASA şu an Mars yüzeyinde roverlar aracılığıyla Mars rezervleri üzerine incelemelerine devam etmekte. Bu incelemeler astronotların Mars yüzeyine ayak bastıklarında Mars koşullarına göğüs gerebilmelerinde önemli bir rol oynayacaktır. Bilim insanlarının yaptığı son araştırmalar daha önce yaşam barındırmayacağı düşünülen gezegenlerin bir zamanlar canlılığa uygun şartları sağlamış olabileceğini gösteriyor. 2019 yılında bilim insanları Mars yüzeyinin altında akan geniş ve buraya çok dikkat, etkin bir su sistemi bulunabileceğini keşfetti. Su varsa hayat vardır. Elon Musk şu an dünyadaki en zenginler arasında ve en bilinen insanlar arasında. Yüzyılın dahilerinden birisi olarak değerlendiriliyor ve gösteriliyor. Eylül 2019 tarihinde kurucusu olduğu SpaceX'in yeni uzay aracı Starship'i tanıttı. Mars'a, Ay'a veya Güneş sistemindeki herhangi bir noktaya insan ve yük taşıyabilecek olan araç misyonunu yerine getirdikten sonra dünyaya geri dönüp dikey iniş yapabilecek şekilde tasarlandı. SpaceX'in Texas'taki tesislerinde Starship'in tanıtımını yapan Musk, uzay aracının 1-2 ay içerisinde ilk misyonu için fırlatılacağını duyurdu. Aracın ilk uçuşunda dünyaya dönmeden önce yaklaşık 20 kilometre yüksekliğe çıkması hedefleniyor. Yani Elon Musk sadece basit bir elektrikli araba üreticisi değil. Mars en fazla uzay aracı gönderilen ve üzerinde araştırma yapılan gezegenlerin başında gelmekte. Peki bizler Mars'ı ne kadar tanıyoruz? Mars'ı daha yakından tanımak için kızıl gezegenimize ve yapısına birlikte göz gezdirelim. Mars, Güneş sistemindeki ikinci en küçük ve Güneş'e en yakın dördüncü gezegen. Dünyanın komşusu kızıl gezegen Mars'ta volkanik ve magmatik kaya baskın durumda. İki küçük uydusu bulunuyor. Bu uydular küçük ve düzensiz bir şekle sahipler. Bu nedenle Mars'ın kütle çekim alanına kapılmış birer asteroid oldukları düşünülmekte. Mars adını Roma savaş tanrısından almakta. Yunan mitolojisindeki karşılığı Ares. İki uydusunun adları ise korku ve dehşet anlamına gelen Phobos ve Deimos. Ares'in çocuklarının isimleri. Mars ve Dünya'nın yörüngesi aynı düzlemde değil. İki komşu gezegenin yörüngeleri arasında birkaç derece eğim bulunmakta. Mars'ın bir diğer adı kızıl gezegen. Zengin demir oksit içeren toprak yapısından kaynaklanan görüntüsü nedeniyle bu isimle de anılmakta. Mars, Güneş sisteminde en şiddetli rüzgarlara sahip. Özellikle toz fırtınaları oldukça şiddetli ve güneşe yaklaştığı dönemlerde fırtınaların daha da şiddetlendiği belirtilmekte. Mars'ın güneşin etrafında bir turunu tamamlaması iki dünya yılına eşit. Buna karşın bir günün uzunluğu dünya ile hemen hemen aynı. Mars'ın yüzeyinde su bulunmuyor. Ancak su varlığına dair ipuçları bulunmakta. Karasal bir gezegen olmakla birlikte düşük bir atmosfer basıncına sahip olan gezegenin yer çekimi dünyaya oranla daha az. Dünyanın yer çekiminin %38'i kadar. Bu dünyada 100 kilo ağırlığında olan bir kütlenin Mars'ta sadece 38 kilo ağırlığında olacağı anlamına geliyor. Yani dünyada 100 kiloysanız Mars'ta 38 kilosunuz. Mars'ta geçirilebilecek yolculuk sırasında dünyadan uzaklaştıkça iyonlayıcı ışınların daha güçlü hale gelmesi nedeniyle radyasyon tehdidi bulunmakta. Yüksek radyasyon ölüm demektir. Uzay aracının duvar kalınlığı bu radyasyonu engellemek için yeterli düzeyde değil. Bu kötü haber. Bu nedenle kadınların Mars'a yolculuk yapmaması daha iyi bir seçenek olduğu belirtiliyor. Çünkü kadınlar erkeklerden daha uzun yaşıyorlar ve kümülatif radyasyon yüzünden kansere yakalanma riskleri daha yüksek. Peki, şimdi gezegene ulaştığımızı düşünün. Hatta iniş yaptık. Mars'tayken iyonlayıcı ışınlar üzerinizde etki göstermeyi sürdürecek. O anda bilişsel fonksiyonlarınızda, yani davranışlarınızda, düşüncelerinizde gerilemeye neden olabileceği öngörülmekte. Mars'a iniş yapanlar sorumlu oldukları sistemleri yönetemeyecek ve yüksek ihtimalle nerede ne yapacaklarını tamamen unutacak hale gelecekler. Mars'a gidiş süresinin aşağı yukarı 6 ay süreceği düşünülmekte. Mars'a gidenler ve oraya iniş yapanlar gezegende 2 yıla yakın bir zaman yaşamak zorunda. Bu zorunluluğun sebebi ise Mars ile Dünya her 26 ayda bir birbirine yaklaşıyor. Yolculuğun bu döneme denk gelmesi gerekmekte. Yani her canınız istediğinde Mars'a ya da Mars'tan Dünya'ya dönemeyeceğiz. Mariner 4, 1965 yılında Mars'a ulaşan ilk uzay aracıydı. Uzay gemisinin Mars'a ulaşması tam 228 gün sürmüştü. Hint Uzay Araştırmaları Örgütü, kısaca ISRO, 24 Eylül 2014'te Mars'a güvenli bir şekilde aracını yerleştirmeyi başarmıştı. Hindistan. Hindistan bu sayede ilk denemesinde Mars'ın yörüngesinde uzay aracı yerleştirebilen ilk ülke oldu. Görev 5 Kasım 2013'te başlamıştı. Dünyada durum böyleyken, tahmin etmeyeceğimiz şekilde Hindistan böyle bir zorlu görevi başarmışken, Türkiye'nin Mars'la ilişkisi ve Mars aşkı ne durumda? NASA'nın 19 Kasım 2019 tarihli internet sitesinde yer alan bilgilere göre o ana kadar yapılan başvuru sayısı 10.932.295, yaklaşık 11 milyon. Ancak şaşırtıcı olan ülkeler bazında yapılan başvuru sayıları. Türkiye 2.528.244 başvuru ile Mars'a adınızı gönderin çağrısına yanıt verenler arasında hala birinci sırada. Ve açık ara önde. Bu oran neredeyse tüm başvuruların dörtte birine denk geliyor. Hindistan 1.778.277 ile ikinci, çok ilginç Amerika Birleşik Devletleri 1.733.559 başvuru ile üçüncü sırada. Belki uzaya gemi gönderemiyoruz, araştırma yapamıyoruz ama adımızı gönderme konusunda başvuruda bir numarayız. Umarım bir gün biz de Mars'la ilgili bir uzay aracı gönderimi, orada yapılacak çalışmaya akademik açıdan bile bir katkı yapabilecek düzeye gelir. Ve son yıllarda Çin'den Mars'la ilgili çok önemli bir hamle geldi. Çin, Mars'a gönderilecek keşif aracına ilişkin ilk adım attığını duyurdu yakın geçmişte. Çin Ulusal Uzay İdaresi CNSI, Çin'in ilk Mars keşif misyonunun adı ve logosunu 24 Nisan Çin Uzay Günü'nde duyurdu. Çin'in Mars keşif misyonu hedefi tek bir fırlatma ile yörünge ve iniş denetimi yapmak, gezegeni küresel ve kapsamlı olarak araştırmak Ve Mars'ın yüzeyindeki önemli bölgelerde ayrıntılı incelemelerde bulunmak. Mars'a yolculuk, keşiflere aşık biz insan ırkının yeni ve en özel hedefi. Bize ne mutlu ki türlü zorluklara rağmen bu hedefimizi başarılması mümkün olan hedefimizin arasına koyduk. Mars'a gidebilmek, Mars'ta yaşamak ve orada bir koloni kurmak şu an zor bir durum. Tahminlerimizin ötesinde bir zorluğa sahip olması da olasılıklar arasında. Ama insan ırkı daima zor olanın üstüne gitmiş, hedeflediklerinden vazgeçmemiş ve başarısızlıklarından sonuçlar çıkarmış bir ırktır. İnsanlık, bizler, başarmak istediğimiz hedeflerimize emin ve kararlı adımlarla ilerleyerek bugünkü düzeye gelebildik. Kızıl gezegene iniş yapıp ilk adımlarımızı atmayı, orada yaşamayı ve yaşam sınırlarımızı genişletmeyi istiyor ve yolumuza hiçbir engel tanımadan kararlılıkla devam ediyoruz. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.